Yunus Talha'yla at binmeye gidiyoruz. Merhaba de anneciğim. Atlar nasıl yapıyorlar? <laughs> Kişniyorlar değil mi? Millet Bahçesi'ne geldik. Şöyle ileri gideceğiz, ileri gideceğiz. Bu taraftan. Buradan gidelim mi? Gel. Koş, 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 koş. At binelim biraz değil mi? Atlar çok asil hayvanlar. Gel anneciğim gel. Ankara Millet Bahçesindeyiz. Tamam. Koş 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 koş. Koş. Anneciğim atlar nasıl ses çıkarıyor? Çok güzel kişniyor benim oğlum. Gel bakalım. Koş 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 koş. Evet. Babamız kaza geçirdi. Hop. Düştüm. Tramvay da var anneciğim. Gördün mü? Bu da tramvay. Çuf, çuf, çuf. Anne. Ne yapıyorsun? Evet. Hadi. Evet taş. Niye attın? Kamyona doldur bakalım. Ben beton mikserine doldurayım. Ben de buna doldurdum. Dök bakalım kumunu. Hı.
Tamam anneciğim, bakıyor sadece, bir şey yapmıyor.
Araba, araba.
Tamam, senin araban burada dursun, tamam.
Araba.
Bakıyor anneciğim, bir şey yok. Gel ben kazayım burada.
Araba, araba, araba. Kim döktü lan bunu? İş araba.
Hı.
Allah Allah. Kum döküldü birader. Kim döktü bana? Araba, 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 araba.
Hop.
Baba! Benim arabam nerede? Neredeymiş? Orada. Buldum. Benim arabamı buldum. Benim arabam nerede? Heh, burada.
Hı.
Anne, bu araba.
Tamam. Arabamızı, beton mikserimizi gömmeye karar verdik. Önce bir çukur açıyoruz. Sonra beton mikserimizi koyuyoruz. Üzerine toprak, kum. Evet, sen de yardımcı ol bakalım. İyice kaybolsun. Hı. Şöyle şurayı da kapattık mı? Şöyle bir dakika. Bir dakika dur. Dur bir annem. Bekle. Heh. Şöyle. Dur bir bakalım. Annem kayboldu. Nerede beton mikseri?
Burada.
Burada mı? Hadi göster. Buradaymış. Ay, çıkamıyor oradan.
Aa, burada.
Burada. Aa, çıktı. Çok güzel. Bir daha gömelim onu. Önce bir çukur açalım. Göm bakalım şimdi.
Ben bu ne aldığını şimdi anladım. Ama ben sana dedim atla çık. Hadi gel aşkım. Ben İsa'ya.
Ha, gel. Yunus Talha.
Aferin benim kuzuma.
Anneciğim gel, koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş. Orası köprü. Köprüden yavaş git. Bas. Ay. Koş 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 koş. Hoppa.
Sırayla şimdi sen de sıra çık bakalım.
Aa, ne kadar güzelmiş. Döndük dolaştık aynı yere geldik ya. Bekle, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Buradan geçelim hadi. Geçelim. Geç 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 geç. Hop, köprüden geç bakalım. Gel bakalım, koş koş koş. Şimdi kırmızı kaydıraktan kayabilirsin. Evet, kayabilirsin, gel. Kayacak mısın? Kırmızıdan. Evet, kafanı eğdin. Kay bakalım. Hop. Bir. Başla. Hoppa. <laughs> Koş merdivenden gel. Yunus Talha. Yunus Talha tırmanıyor şimdi. Bizim çantalarımız nerede? Cüzdanım vardı içinde. Evet. Bir Tarzan gibi tırmanıyor. Usta tırmanıcı. Evet, bunu almadığımız kalmıştı. Bunu da alırız artık yakında. Evet. Evet. Güzel fındık toplar ama. <laughs> Ağaca güzel tırmanır bu. Evet. Aferin sana. Yuhuu. 1, 2, 3. <laughs> Kendini de atıyor.